Merhaba arkadaşlar, Y K S'de puanı üç yüzün altında olan arkadaşlarımız bu videoyu sonuna kadar izlesin. Çünkü onlara çok önemli gelişmelerden bahsedeceğim. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, puanınız üç yüzün altındaysa ve yani bir hedefiniz yoksa, yani bir üniversite bulamadıysanız, aklınızda bir üniversitede yoksa nasıl bulacaksınız üniversiteyi? Tercihinizde nerelere yazacaksınız? Bu sizler için çok önemli bir video olacak. Saniye saniyesine dinleyin. Şimdi sizlere bir link vereceğim. O link aşağıda olacak. YÖK Atlas sitesi. Zaten linkini vermesem bile Google'a YÖK Atlas yazarsanız bu site karşınıza çıkacaktır. Şimdi bu site karşınıza çıktı. Ne yapacaksınız? Arkadaşlar, sizin puanınız üç yüzün altında ve sıralamanız, örnek veriyorum, bir milyon. Şimdi YÖK Atlas sitesine girdiğinizde bir milyonun altında alan site, e, üniversiteleri göreceksiniz. Yani orası zaten e, Ö S Y M'nin sitesi, e, YÖK Atlas sitesi. Bununla birlikte e, o sitede üniversiteler en son kaç milyon sıralama, e, sıralamayla almış, kaç puanla almış onu gösteriyor üniversiteler. O nedenle o siteye girip sizin sıralamanız bir milyonsa bir milyonun altındaki üniversitelere bakacaksınız. Bakacaksınız ve bölümleri göreceksiniz. Örnek veriyorum, süt, gıda ürünleri vesaire. Yani birçok bölüm var bir milyonun altında vesaire sizin puanınıza göre. Ama puanınız iki yüz seksen de olsa, iki yüz elli de olsa, T Y T olsun, A Y T ve her ikisi de olsun. Buradaki siteye girip oradan sıralamanızın altındaki ve puanınıza göre üniversitelere baktığınızda hem kafanızda bölümler oluşacak hem de gitmek istediğiniz iller. Çanakkale olsun, İstanbul olsun, İzmir olsun, bu illeri de görmüş olacaksınız. Hangi ile gidebilirim? Bunu da bu şekilde görebilirsiniz. Artık gerisi size kalmış. Ben sizlere siteyi verdim. Bakmanız gereken durumları söyledim. Gerisi de sizde. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.